Ve bunlarda bir Firavun "Ana rabbukumul a'la" diyordu. "Ma alimtum lekum min ilahin gayri" diyordu. فَأَوْقِدْ لِي يَا هَامَانُ عَلَى الطِّينِ فَاجْعَلْ لِي صَرْحًا. ليش؟ لَعَلِّي أَطَّلِعُ إِلَى إِلَهِ مُوسَى وَإِنِّي لَأَظُنُّهُ مِنَ الْكَاذِبِينَ diyor. Euzu billah. Ey Haman diyor. Balçığa ateş yap. Bana çamur yap. Sonra tuğla. Ondan sonra koskoca bir köşk kur. Niçin? Çıkıp Musa'nın Rabbına bakacağım. Ve yine yalancılardan sanıyorum. Ha ya Haman. Haman kim? Onun sadrazamı. Başbakan diyelim şu an. Bakınız. Haddi aştı Firavun. Ben sizin Rabbinizim. Benden başka Rab tanımadım, tanımıyordum diyordu Firavun. Ana rabbukumul a'la diyordu. Allah onu yerin dibine geçirdi. Karun ma alimtu ya Karun, bu malı sana Allah verdi. Fakir fukara gözet, haklarını ver. Hayır diyor. Ben kazandım, ben ettim. Şimdi bazıları diyorlar ya, ben kazandım, çalıştı senin olur. Sen kazanmadın, Allah sana verdi bunu. Sen sebeplere sadece elini at. Diğerleri Allah, Allah, Allah. Mülk Allah'ındır kardeşlerim. Dilerse hepsini bir saniyede alır. Depremde olduğu gibi. 10 saniye. 10 saniye Allah dedi ki bize, mülk benimdir, kudret benimdir, irade benimdir, meşiyet benimdir. Sizin iradeniz bir hiçtir Allah dedi bize. Her şeyi yok etti. Deprem. 6 Şubat deprem. 10 saniyede. Melikül muluk benim Allah dedi. Ya ben kazandım, ben ettim. Haydi orada. Sen kazandın. La ilahe illallah. İşte bunlar görmezler mi? Nice kavimlere bunları verdik. Onlar değer vermediler, hadlerini aştılar. Allah da onları helak etti. Tamam mı? مَنْ نُوكِلَّكُمْ وَاَرْسَلْنَا السَّمَاءَ عَلَيْهِمْ مِدْرَارًا. Ve onlara öyle öyle semayı gönderdik ki bol bereket yağmur onlara gönderdik. Buna rağmen azdılar. وَجَعَلْنَا الْاَنْهَارَ Öyle nimetler verdi ki nehirleri tecri min tahtihim, altlarından nehirler akıttık diyor. Nimetler verdik. Ondan sonra ne oldu? Hadlerini açınca فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ وَأَنْشَأْنَا مِنْ بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخِرِينَ. Bakınız.
Allah günahlarıyla beraber onları helak ettik ve onlardan sonra başka kavimler biz tekrar yarattık Allah diyor. Subhanallah. Bakınız. Burada ne demek istiyor biliyor musunuz? Burada evrensel bir çağrı var. Ey ümmeti Muhammed! Ey la ilahe illallah diyenler! Muhammeden Resulullah diyenler! Eğer siz iman etmezseniz hakkıyla ve bunların yaptıkları şekilde siz de yaparsanız Allah sizi de helak eder. Başka toplumlar gelip yine de Allah'a kulluk ederler. Ya mesaj veriyor Allah. Hakka dönün.